L G S'ye son yüz seksen gün çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz, öğreniyoruz, hatalar yapıyoruz ve en sonunda da inşallah hayallerimizdeki okulları kazanıyoruz arkadaşlar. Sessizce ve sıkı çalışın, bırakın başarı sesiniz olsun. Gerçekten çok güzel bir cümle. Çünkü yaptığınız denemelerde, çözdüğünüz soru bankalarında bazen hatalarınız, bazen istemediğiniz sonuçlar olabilir. Fakat siz sessizce sıkı çalışmaya devam edin. En sonunda kazandığınız okul sizin sesiniz olacak. Yani şu anda denemelerinizde veyahut da yazılarınızda veya sınavlarınızda veya bazen çözdüğünüz soruların ortalamasında istediğiniz sonuçlar olmayabilir. Bunları yüksek sesle dile getirmenize gerek yok. Bunlar önemli değil. Önemli olan sene sonundaki sınavın başarısı ve gayretiniz. Gayretinizi gösterdikten sonra tevekkül edip sonucu beklemek en doğrusu olacak. Dolayısıyla sınav sonuçları açıklanıncaya kadar sessizce ve sıkı çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Öğrencilerimizden Zeliha Esmer demiş ki, hocam şu ana kadar çok iyi çalışmadım. Şimdi başlasam sınavı kazanabilir miyim? Lütfen cevaplayın demiş. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle şimdi başlasanız kazanırsınız. Neden? Çünkü sınava daha yüz seksen gün var. Günde on soru çözseniz bin sekiz yüz soru. Günde yüz soru çözseniz on sekiz bin soru eder. Ve on sekiz bin soru da gerçekten dikkatli bir şekilde çözüldüğünde, dikkatli bir şekilde hataların üzerinden geçildiğinde size L G S'de başarıyı çok rahat getirir. Bakın arkadaşlar, yapmanız gereken birinci şey öncelikle inanmak. Yani ben kazanırım, kazanmalıyım diye kendinize inanmalısınız. Ya L G S ne işe yarar ki? Bu liseye gitsem ne olacak ki diye düşünmeyin. Emin olun çözdüğünüz her bir soru, yaptığınız her bir çalışma gelecekte sizlere çok güzel mutluluk olarak dönecek. Tanışacağınız insanlar, gezeceğiniz ortamlar, öğreneceğiniz bilgiler ve okuyacağınız okullar sizin hayatınıza büyük bir kalite katacak. O yüzden öncelikle kazanmanız gerektiğine ve çalışmanız gerektiğine inanmanız lazım. Ardından da yapmanız gereken şey tabii ki de çalışmak. Yani çalışacağınıza inanacaksınız ve bu inançla çalışmaya başlayacaksınız. Çalışırken yapmanız gereken iki şey var. Birincisi konuları öğrenmek. Bizler zaten sizlere videolarımızla her bir konuyu tek tek defalarca canlı yayınlarla öğretmeye gayret gösteriyoruz. Okuldaki hocalarınız, dershanelerdeki hocalarınız her biri birer eğitim neferi gibi sizler için bu bilgileri tek tek öğretmeye çalışıyor. Bunları dikkatlice dinlediğinizde, videolarımızı izlediğinizde, öğretmenlerinizi, okuldaki hocalarınızı dinlediğinizde zaten konuları öğreneceksiniz. Sonra L G S'de soru sorulduğu için mutlaka bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Bakın soru çözerken her bir soruyu ya işte aman diye değil. Bu soru sınavda gelebilir. iki bin yirmi beş L G S'de benim karşıma bu soru çıkacak. Ben bu soruyu iyi ki çözdüm. Bu sorunun benzeri gelirse kesinlikle bir kez daha çözebilmeliyim şeklinde çözmelisiniz. Yani bu soruyu Bursa yaptınız cevabını. Baktınız cevap Ceyhan çıktı. Aman değil. Bu soru sınavda çıkacak. Ben buna Bursa dediysem ve cevap da Ceyhan çıktıysa mutlaka doğru cevabını öğrenmeliyim demeniz gerekiyor. Ve doğru cevabını öğrenmek için ister T A T S uygulamasından çözümlerini izlersiniz, ister bir arkadaşınıza sorarsınız, isterseniz cevap anahtarına bakıp ha bu bundan dolayıymış diye pekiştirip öğrenebilirsiniz. Ama kesin olan bir şey varsa çözdüğünüz her bir soruda, yaptığınız her bir yanlışta mutlaka mutlaka şu mantıkta olmalısınız. Bu sorunun aynısı L G S'de gelebilir. Bu sorunun benzeri L G S'de gelebilir diyeceksiniz. Ve çözdüğünüz her bir soru, yaptığınız her bir yanlış Adım adım birikimlerinizin artmasını sağlayacak ve L G S'de başarıya ulaşmanızı sağlayacak. Bizler bütün bu videolarımızda L G S'de öğrencimizin karşısına bu bilgi nasıl gelir? L G S çıkarsa bu öğrencimiz bu soruyu nasıl yapabilir mantığıyla düşünerek anlatıyoruz. Dolayısıyla siz Batı cephesini izlerken ya da cebirsel ifadeleri ya da tablo grafik görsel yorumlamayı izlerken geçmiş yıllarda sorulmuş iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörtteki L G S sorularına bakarak hazırlanmış videoları izliyorsunuz. Veya bu kitaplardaki soruları çözerken Dinamo Matematik'te, Dinamo Türkçe'de, Dinamo Fen'de, Dinamo İnkılap'ta, İngilizce'de, Din'de hiç fark etmez. Veya diğer soru bankalarımıza her bir soruyu biz L G S'de öğrencimizin netlerini nasıl artırabiliriz mantığıyla hazırlıyoruz. Sizler de bu soruları çözerken, yani açtınız İngilizce sorusu çözüyorsunuz. Hmm, bu sorunun cevabı Bursa, Ceyhan, bilemedim ki. Neyse ama hayır hayır. Bu sorunun cevabı çok önemli. Bu sorunun çözümü çok önemli. Çünkü L G S'de bunun benzeri gelecek. Ya da belki de aynısı gelecek. Zaten bizler her sene sınavdan sonra da yakaladığımız soruları, benzer olan soruları gösteriyoruz. O videoları izlerseniz bu soruların, bu kitaplardaki soruların, bu videolardaki konu anlatımlarının ne kadar önemli olduğunu görürsünüz ve daha motive olmuş bir şekilde çalışırsınız. O yüzden hepinize hayallerinize giden bu yolculukta başarılar diliyoruz. Bizler sizlere güveniyoruz. Sizler de kendinize inanın ve şu ana kadar çalışmasanız da şu andan itibaren sıkı bir çalışmayla çok güzel okulları kazanacağınıza inanın arkadaşlar. Hadi bakalım, ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize kolay gelsin.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.